Buyurmaktadır. İşte bu ölüm gerçeğine boyun eğerek rahmeti Rahman'a kavuşan ve şu anda musallada bulunan kardeşimizin bizlerden bundan sonraki beklentisi kendisine hüsnü şehadette bulunmamız ve ahirete taalluk eden bir cümle haklarımızı kendisine helal etmemizdir. Kardeşimizin çocukları alacağı, vereceği var ise kabullendiklerini bize bildirdiler. Bizler de alacak verecek türünden haklarımız var ise haklarımızı bu kardeşimizin çocuklarıyla beraber helalleşelim. Rabbim bizleri, kardeşimiz de ahirete kul haklarından arınmış olarak gitmeyi nasip eylesin. Elan musallada bulunan ve şu anda ahiret yolculuğuna çıkmış bulunan Miyase kardeşimizi hali hayatı kemali sıhhatinde nasıl bilir, nasıl tanırsınız? Müslüman birisi olduğuna şahitlik eder misiniz? Ahirete taalluk eden bir cümle haklarınızı bu kardeşimize helal eder misiniz? Bu kardeşimizden hoşnut ve razı mısınız? Rabbim yapmış olduğunuz şahitliği ve helalliği kabul eylesin. Kardeşimizden de cümlemizden de razı olduğu kullarından eylesin. Kardeşimizin ahiret yolculuğunu kolay eylesin.